hicretle yepyeni bir çağ, bir devir açılıyor. Günün tabiriyle çağ, tarihi tabiriyle devir, asır başlıyor. Ve bu doğrudan doğruya İslam'ın çağı, İslam'ın devri, İslam'ın asrı başlıyor. Haddizatında zaman zaman aktarmışımdır. İslam çağı, İslam devri, İslam davası Hazreti Adem Aleyhisselam ile başlayan, ilk nebi ilk insanla başlayan bir dava. İslam'dan evvel bir şey yok zaten. Bu noktada hata etmeyelim aman. İnne dîne 'inde'llâhi'l-İslâm. Ayet-i celile-i cemilesinin en zahir en kuvvetli tefsiri budur. Allah katında İslam'dan başka bir din yok. İslam'dan başka bir din yok. O halde Allahu Teala İslam'dan başka bir din kabul etmediğine göre, kabul etmemiş olduğuna göre, tarihte, insanlık tarihinde İslam'dan başka bir din olmadığına göre, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın dini de İslam idi, ilk Müslüman Hazreti Adem'di. İslam'ın tarihi öyle başlıyor. Ancak Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu selam ile bütün kainatı kuşatan bir dava başlıyor. Bütün insü cinni kuşatan, içine alan bir dava başlıyor. Muhammed Mustafa'nın devri başlıyor. Ekmelü Rusul'ün devri başlıyor. Tevni mekanın, Nebi Zişan'ın devri başlıyor. Hicretle. Evet. Şimdi artık bütün peygamberlerin devri kapanıyor. Zaten Hazreti İsa aleyhisselamdan sonra 570 Orada bir tetret devri var. Tetret boşluk, bir kopukluk var. Sonra Hazreti İsa Aleyhisselam zaten bütün gücüyle, bütün inciliyle, bütün tebliğatıyla benden sonra Ahmed, Mahmud, -u Muhammed, Mustafa gelecek demiştir. Bunu söylemeye gelmiştir zaten benden sonra Ahmet gelecek, ona tabi olunuz, bütün peygamberlerin ekmeli, etemmi, her esnalı et her şeyiyle bütün kainata peygamber olarak o gelecek demiş, müjdelemiş, tepsir etmiş ve ondan sonra Rabbül Alemin'in katına çekilip gitmiş. Geldi o. Artık Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselamın peygamber olduğu dakikadan kıyamet sabahına kadar bütün insü yalnız Muhammed Mustafa'dan mesuldür. Onun nübüvveti geçerlidir. Bütün nübüvvetler mülga. Tek nübüvvet insanların tabi olması gereken, peşinde gitmesi gereken, iman etmesi hepsine bütün peygamberlere iman etmekle beraber şeriatına, ahkamına, tebliğatına, bütün bütünüyle tabi olunması icap eden peygamber Hatemül Enbiya olan Hazreti Habibullah olur. Bitti. Artık Hazreti İsa Aleyhisselam'ın devri kapanıyor. İseviyet bitiyor. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın devri kapanıyor. Artık o devir o günden bugüne kadar, bugünden kıyamet sabahına kadar bütün devirler, mekanlar, zamanlar, kıtalar, Asyalar, Afrikalar, Avrupalar, bütün kainat yalnız Muhammed'e iman etmekle mükelleftir. Son peygamber. Öbür peygamberlerin de peygamber tasdik ediyoruz tabi. لَا نُفَرِّكُ بَيْنَ اَحَدٍ min رُسُولِهِ Allah'ın gönderdiği bütün peygamberlere peygamber diyoruz, amenna diyoruz. Ama tabi olduğumuz, ahkamına tabi olduğumuz, nübüvvetine tabi olduğumuz, yoluna tabi olmaya mecbur olduğumuz tek peygamber Hazreti Habibullah. Unutmayalım. Bunun içindir ki 1400 seneden beri Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselamın peygamberliğini ilan ve tebliğ ettiği günden bugüne kadar bütün Hristiyanlar ve bütün Yahudiler İncil'i, Tevrat'ı, her şeyi Zebur'u bırakıp Kur'an-ı Kerim'e tabi olmak zorundaydılar. Hz. Muhammed'e tabi olmak mecburiyetindeydiler onların devri kapanmıştır. Eğer o Rasul-i Zişanımızın peygamberliğini ortaya koyduğu günden bugüne kadar son peygambere tabi olmadan vefat etmiş, ölmüş bulunan bütün Hristiyanlar ve Yahudiler külliyen cehennemliktir. Onların cennetle ve Allah'la hiçbir alakası kalmamıştır. Dikkat ediniz. Burak çok ince ve hassas bir nokta son nebiye tabi olmadan gitmişlerse. Çünkü Rabbül Alemin bizzat Habibine tebliğ ettiriyor. Tebliğ ettiriyor. İn kuntum tuhibbuna Allah fettabi'uni yuhibbukumullah. Ey insanlar, ey bütün kainatın insanları, eğer Allah'a muhabbetiniz varsa cennet ve cemaline iştiyakınız varsa, kurtuluşa, cemalullah'a nailiyet muradınız varsa, iman etmek istiyorsanız, en büyük, en son, en mükemmel iman ile iman etmek istiyorsanız, Allah'ı seviyorsanız, dilin ki bütün kapıları kapalıdır, yalnız Muhammed Mustafa'nın kapısı açıktır, ancak bana tabi olursanız kurtulursunuz diyor. Benden başka yol kalmaz bu ayet-i kerimenin tefsirinde Rasul-i Zişanımız şöyle buyuruyor, aman dikkat edelim. Burası çok ince, çok hassas bir nokta. Ehli kitap filan diyoruz ya hani ehli kitap, Hristiyanlar, Yahudiler. Eğer o Hristiyan dediklerimiz, Yahudi dediklerimiz, ehli kitap dediklerimiz, eğer ta 1400 seneden beri ve bundan da kıyamete kadar, eğer her şeyi bırakır da La ilâhe illallah Muhammedur Resulullah derlerse ancak mümin olmak vasfını haizdiller, ancak cennete gidebilirler, ancak Allah'ın rahmet ve rızasına nail olabilirler. Eğer La ilâhe illallah Musa Resulullah diyorlarsa, La ilâhe illallah İsa Resulullah diyorlar da, Muhammedun Resulullah demiyorlarsa hepsi kafirdirler. Dikkat edin. Dikkat edin ebediyen cehennemliktirler. Şimdi nübüvvet de değişti. Nübüvvet-i Muhammediye başladı. Devir değişti. Onun devri başladı. Bu noktada Efendimiz şöyle buyuruyor. Bizzat ashab ı kiramına ve bütün ümmetine şu tebliğatı yapıyoruz. Lev esbaha fîkum Musa. Dikkat ediniz. Lev esbaha fîkum Musa. Rasul-i Zişanımız ashabına hitap ediyor sizin şimdi şurada ey ashabım, ey müminler, sizin aranızda şimdi Hazreti Musa peydahlansa, Hazreti Musa bir peygamber, Hazreti Musa gelse, şimdi aramızda bulunsa, sünnet sebatı muhu, sonra beni bırakıp da Hazreti Musa'ya tabi olsanız, benim peygamberliğim şurada kalsa da, gidip Hz. Musa'ya tabi olsanız benim peygamberliğimden sonra muhu. sonra gidip Hz. Musa'ya tabi olsanız dilin ki le billahi teala kafir olmuş olursunuz buyuruyor. Ben nübüvvet bitmiştir. Son nebi gelmiştir. Bütün Hristiyanlar hepsiyle bütün kütle halinde Hz. Muhammed'e iman etmek zorundadırlar. Demir değişti. Bütün Yahudiler Tevrat'ı bırakacaklar, Hz. Muhammed'e ve Kur'an-ı Azimüşşan'a iman etmek Etmemişlerse külliyen kafirdirler.